İkram edeceksin.
Geliyorum sana, evet.
Arzu peki bu nasıl bir tabak hazırlama şekli anlamadım da ben.
Arzu.
Hayatım hepsini böldüm, parçaladım ki rahat rahat yiyin diye.
Yani çocuklara lokma yapar gibi o ne öyle?
Normalde de böyle yemiyor muyuz zaten Gülşah?
Hani gerçek bu şeklini bir görselermiş.
Hepsini yemek istemiyoruz zaten farkındaysan.
Baksana benim sunumumu ne hale sokmuşsun, çocuğa mama yedirir gibi.
Sen de konuşulmaz, konuşulmaz. Allah sabır versin. Davranmazsın sen.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Eşime bulaşma bir kere.
Şimdi bize karşı böylesin.
Eşime bulaşma bir kere bak.
Sen bulaştın ya, seni aldatıyordur filandan girdin.
Sen... Ne?
Aldatıyordur, erken evlendiniz, aldatabilir. Bu yüksek ihtimal. Girdin ya buradan. Eşine sabır versin alacağım ben diyeceğim.
Bir dakika biz karşılıklı konuşuyoruz, sana ne?
Ne demek sana ben burada yarışmacıyım ya. Allah.
Bir dakika biz ikimiz konuşuyoruz. Senlik bir şey var mı diyorum.
Gidelim mi? Toplan elinden bu.
Emeğe saygınız gerçekten yok ya.
Sana bu saatten sonra anca gülerim zaten.
Gülesin varsa gül yani.
Gerçekten yok. Sen devam et gülmeye. Kimin oynadığı çok naklen belli şu anda.
Ay hala oyundan bahsediyor ya.
Oyun oynuyorsunuz.
Hala oyun diyor.
Allah şahit oyun oynuyorsunuz.
Evine çağırdı yani evine geldik tepemize çıktı hala oyun diyor ya.
Bu kadar net.